Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağımızı bilmiyorum. Ama güzel bir şeye benziyor. Şu an gireceğim. Bir dakika. Ah. Ben neyim? Türk'üm. Onayla. Çekiyorsa bu oyun zorbalık tövbe estağfurullah geç. Yeni oyun. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. 1940 İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp 1945 İkinci Dünya Savaşı sona erdi, özgürlüğüne kavuştu. Tüm usul kodlamaya yapıyor. 1948 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Ha, ben oraya okuyamadım. Kalus'la ilgilendiğin için teşekkürler. Bu arada kalamaz. Karin evlat edinen. Karin evlat edindim arkadaşlar. Ben zaten Karin evlat edinmiştim ama Karin yani çok gerizekalı. <laughs> Eve geldim. Merhaba Liv. Bir de eğlendiniz mi? Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar sizin için okuyorum ki siz okumakla yorulmayın. Ama yine de hazinemizi koruduk. Sabırla dinle. Ne kadar da cesursun ama geç oluyor. Ha ah, biraz geç oldu sanırım. Tabii ki de geç oldu. Güneş neredeyse batmak üzere. Zaman birimleri mevcut zaman o geç, o benim ne kadar. Neyse boşver. Ama bunu görmelisin. Ama bunu görmelisin. Bak Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ne? Hayır. Doğum gününe kadar bekle. Sanırım Liv beklemeni isterdi. Aa, neden olmasın? Tabii ki de açabilirsin. Tabii ki açabilirsin. Sanırım haklısın. Evet, haklıyım. Tabii ki de haklıyım. Ah, ne olduğunu merak ediyorum. Merak ediyorum tabii. Yeni mektup. Mektup geldi, açmak için zarfı basın bulamana mal mı? Ben mal değilim ama.
Mahalle konseyi çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi. Ne? Görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını <laughs> talep ediyoruz. <laughs> Oğlum mal mısınız? Kediniz. Bu da ne? Ay çirkin şeyleri pe. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Ay seni yiyeyim aşko. <laughs> Arkadaşlar. Allah bu nasıl bir şey? Bob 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 baloncuk değil. Baloncuk değil. Tamam hadi. Haydi. Yemek vakti geldi mi? Tabii de geldi ama yemiz var mı bilmiyorum. Ananı. Biraz daha alabilir miyim lütfen? Alamazsın kardeşim. Bu sonuncu bu arada. Esneme. <sighs> Artık gerçekten geç oldu. Güneş bile battığına battı gitti. Ha tamam. Çok üzgünüm. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Geldi tabii. Arkadaşlar ben esnedim bu arada, bilerek değil. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Tabii ki de heyecanlısın. Liv doğum gününde tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Yaşasın. Ah, sabırsızlanıyorum. Uyu artık. Çok eğlenceli, söz veriyorum. Tamam. Söz veremem aslında. <laughs> İyi geceler. Tamam. Şimdi çalışma odamda birkaç tane şey var. Haberlerde ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililerin bu temel okuyamıyorum. Öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde gelire ihtiyaç var ancak ürünün kendisi de böyle Kendisi de öyle. Arkadaşlar ben pek okuyamadım. Konuşma özürlüsü <laughs> olduğum için. Özür dilerim. Okuyamadım pek. Çünkü salak ama. Sakın deneme. Ağustos. Cumartesi. Cumartesiyi severiz. Karin'in yüzünü yıkayarak uyandır. Karin gel, senin ağzına sıçacağız şimdi. Karin. Arkadaşlar ben Karin'e bu arada tarak falan da alacağım haberin. Nefesi kesilerek. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Kuşlar. Kuşlar lütfen beni de alın. <laughs> Bütün gece zar zor uyudum. O zaman niye o kadar çok uykum vardı? <laughs> Artık 7 yaşındayım. 7 fark. Artık 7. Anın. Artık 7 yaşındayım. 7. 7. Farklı görünüyor muyum? Evet, yaşlanmışsın. Karışıklıklarım var. <laughs> Vay canına, büyüdüm. Sen büyümedin, yaşlandın salak. <laughs> Gerizekalı. Mal. Vay canına, büyüdüm. Bana koyayım, büyüdün sen. Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Tabii ki de. Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not. Dün bir trole dokundum. Ya bir şey. Tövbe estağfurullah. Liv'den bir mektup geldi. Nefes kesilerek gerçekten bir troll görmüş. Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilseydim ama Yuhut hemi <laughs> oraya okumayacağım İngilizce. Deki teyzesini ziyarete gitti. Oğlum böyle bir ülke mi var amına? Liv'in hediyesi neredeyse unutuyor. Neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilirim değil mi? Vay canına. Bu bir top. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? <laughs> Vay benim topum. <laughs> Oğlum mal mısın? Gerizekalı, sen hayatında top görmedin mi? İlla ki görmüşsündür yuvarlak bir şey. <laughs> Tamam. Doğum günü kızı için. Tabii. Bak seni kırmıyorum. Yaşasın. Tabii ananı tabii. <laughs> Atmayacağım. Atmayacağım ama atacağım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz. Oğlum. Al. Ye. Nankör. Liv annesinin onun için pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok seviyorum. Sen pasta yedin mi hayatında? Ha? Sen hayatında pasta yedin mi? O da çeyrektir. Bir dilimdir. Bir parmaklık pasta yemişsindir sen anca. Pastayı çok seviyorum demişsindir. Baklava ki yemişsin bak. Yok baklavayı yiyemezsin. Baklavanın kilosu 1000 lira lan. Allah'ın belası bir de çok severim tadını diyor ya. Yetişkinler gibi bunun yerine lahana <laughs> istemediğine emin misin? Tabii ki sana hemen tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Tabii efendim, sen pasta yedin mi acaba? Aa, sabırsızlanıyorum. Anam tövbe estağfurullah. Bas! Haydi! Bana yumurta lazım. Başka bir şey var mı? Yok. Ananı satın almadık. Dur. Allah'ım gitti paralarım. Ya senin ya ben sana yemek yapmak için saçımı süpürgedim. Sen git üstünü kirlet Allah'ın belası. Aferin üzül. Neyse. Giy şunu. Pasta yapmam vallahi sana. Ha. Bak. Yok canım, bir saat sonra yapacağım. Mal mısın sen kızım, mal mısın? Burada değil. Arkadaşlar böyle tıklıyoruz. 1, 2. Oha, ben bunu yiyebilir miyim? 3, 4, 5. Aga bunu elinle mi pişirdin? <laughs> Bu pasta olmadı lan. Bu kek oldu. Hani kreması, hani meyvesi? Ha? Hani? Hani dış kreması? Ha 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 ha. Ah, öyle kalırsın Karin. Sana kek yediriyorum oğlum. <laughs> Bir dakika, orayı okumadım. Umurumda değil. Nankör, bana da bıraksaydın.
Pasta severim. Senin yediğim en iyi pasta. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Oğlum sen pasta yedin mi? Çok ciddi soruyorum. Sen pasta yedin mi? Nefes keserek. Bana bir hediye almışsın, evet. Saçımı süpürgedim. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Merak edersin tabii, sana kuru boya kalemi aldım. <laughs> Evet. Resim kalemleri. Neyse de unutmamışsın. Teşekkürler. Oğlum. Rica ederim karın. Artık ne zaman istersin çizebilirim. Rahat. Hatta belki de her zaman. Oha. Ebenin aman mı? Hediyem için çok teşekkür hediyem. Benim hediyem mi? Senin hediyen mi? Ah bilmiyorum. Mal mısın sen gerizekalı? Ananı orangutana benziyor. Bu ne? Bu ben miyim? Ha bu troll. Aga böyle troll mü olur ama? Arkadaşlar ezan okunuyor. Şu an ses duyuyorsanız ezan sesidir. Bu eğlenceliydi. Tabii ki de eğlenceli. Salak. Neyse. Uyu. Uyu. Haydi. Doğum günümün bitmesini istemiyorum ama uyuman lazım. Gerizekalı. Hayır ben yorgunum. Sik ya, yorgun neymiş tövbe estağfurullah. Üzgünüm arkadaşlar. Evet hadi uyu. Uyu artık. Ha şükür. Bir şey var mı ha? Karen ile harika boşa geç. Karen bu ne? Şey Harry Potter'da bir tane ha Harry Potter'da bir şey vardı. Ha Draco Malfoy. Abi <laughs> ona benziyor. Draco Malfoy'a benziyor.
Bu ne? Oha, bunların arabası mı var? Arabayı satsınlar aga. Karin. Güzel. Tamam. Uyuyabilirim galiba. Ağustos. Cumartesi. Ağustos. Merhaba. Nefis getirdik. Okul salı günü başlıyor. Evet, okulun açılmasını hiç istemiyorum. Kesinlikle ya. Sadece bir gün kaldı. Aa, iple çekiyorum. Pekala. Sana yemek yedirelim. Hadi ye şunu Karin. Belki yakında farklı bir yemek yiyebilecek miyiz? Sence? Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim. Oğlum kes lan sesini. Filistinli çocuklar yemek yemiyor. Sen bunu yemek istemiyorum diyorsun. Oğlum onlar var ya yerde bulduğun... Tövbe estağfurullah, çok özür dilerim. Bunu söylemeyeceğim. Filistinli çocuklar yemek yemiyor Karin. Sen ise gelip diyorsun ki ben bunu yemek istemiyorum. Seni döverim çocuk. Neyse. Aldığına göre Arman'ı tehdit etmeyin. Her zaman bir şeyler satın almak zorunda. Okay. Come on. Bak. Oha, burada ilk defa mantar görüyorum lan. Ay ne diyorsun abi? Kozalak. Ne diyorsun? Hiç bilmiyordum aga. Ananı pardon. Öf. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoyu yarın atacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.